Sevgili spor severler, bugün Monaco Galatasaray maçının taktik performans analiziyle birlikte bakacağız. Skor 1-0 sonuçlandı. Ancak oyunun hikayesi skor tabelasından çok daha fazlasını anlatıyor. Önce kadroları verelim iki takımın. Monaco işte görüldüğü gibi Enrique kaleci ta 9 numaraya kadar, Balogun'a kadar devam eden görselde bu Monaco'nun takım kadroları. Galatasaray'da Mutat 11'i, o da Uğurcan'dan ta Osimhen'e kadar devam eden görselde görülmektedir takım kadroları. Bir giriş yapalım burada.
Harika.
Giriş yaptıktan sonra da Galatasaray Şampiyon Kulüpler Monaco deplasmanına çıktı. İlk yarıda oyunu kontrol eden pozisyonlar üreten, topa sahip olan bir Galatasaray gördük. Ancak bitiricilik eksikliği, pas tercihlerindeki gecikmeler tabelaya yansımadı. Saha içinde enerji, denge ve oyun disiplini vardı. Fakat skor üretilmedi. Futbolda her zaman hatırlamanın gerçek karşımıza çıktı. Topa sahip olmak kazanmak anlamına gelmez. Birinci devre özetini şöyle kısaca yapalım. Maç saat 23'te Monaco'da oynandı ve Avrupa Şampiyon Kulüpler maçının ilk yarısı tamamlanmış oldu bizim açımızdan. Bu maçtan sonra işte diğer yine yorumları yapacağız. Dakika 4 Osimhen bir ofsayta düştü Barış Alper pasıyla. Dakika 8.29 Sane İlkay'la pas verdi ama Galatasaray soldan atağı tamamlamadan top out'a çıktı. Dakika 9,9 taçtan gelen top Sané'ye Barış ulaştı. Barış'ın soldaki hücumu sonuçsuz kaldı. 10.22 Monaco korner kullandı. Kafa vuruşla top dışarı gitti. 10.02 Osimhen yine ofsayta düştü. Gole giderken durduruldu.
Harika.
12.46 Barış soldan getirdi. İlkay'a verdi ama İlkay başıboş pozisyonda 10 metreden dışarı attı. Dakika 14.47 Yakup taç atışını kullandı ancak yine sonuç gelmedi. 15.27 Sane ortadan getirdi. Osimhen'e kafa pası verdi fakat top dışarı çıktı. 18.47 Kaleci Uğurcan topla Barış'ı buldu. Barış 18 içinde müsait pozisyonda out'a attı. Bu çok net bir fırsattı. Maalesef Barış bunu kullanamadı.
19.51 Monaco Aloşe güzel bir şut çekti. Uğurcan kurtardı. Kornere çıkmakla sonuçlandı. Evet. Dakika 19.51 Monaco arkadaşlar güzel bir şut çekti. Uğurcan hakikaten çıkardı. Kornere vurdu dedik bunu zaten. 23.39'da ise maçın Monaco tehlikeli bir kafa vuruşu, yani %100 bir goldü. Galatasaray defansı bunda çok zorlandı. Çok tehlikeliydi. 29. dakikada yine aynı sağdan gelen tehlike yarattı. Oyuncu Uğurcan savunmayla karşı kornere çıkardı. 33.51'de Sane kaleyi yokladı. Çok zayıf bir vuruştu. Kaleciye sanki pas verdi. 35.28'de Sane ortadan Osimhen'e verdi. Şutları yine kornerle sonuçsuz kaldı. 40.30'da İlkay Sane'ye pas verdi. Sane topu Osimhen'e zamanında aktaramadı. Net gol şansı yine kaçtı. Yine çalım çalım. Bu toplar tabii ki Monaco defansına yaradı. 45. dakika ise ilk yarı bu şekilde sona erdi. Galatasaray net fırsatlar buldu ama bitiricilik eksik kaldı. Sané'nin bireysel tercihleri bazen pozisyonları zora soktu. Evet, genel yorum yaparsak burada, genel olarak ilk yarıda pozisyonlar üretti Galatasaray, ancak son vuruşlar ve pas tercihleri biraz daha dikkatli olmalıydı. İlkay ve Osimhen arasında bağlantı iyiydi, bitiricilik eksikliği vardı. Monaco da zaman zaman tehlike yarattı. Ancak Uğurcan'ın kurtarışlarıyla ilk yarıyı gol yemekten biz kurtardık. İkinci devre özeti ise ikinci devre yarıya geçişte ikinci yarıda işler değişti. Fizik tempo düştü. Monaco baskıyı arttırdı. Galatasaray ise ikinci topları almakta zorlandı. 46. dakikadan itibaren faul pozisyonu yaşandı ve Uğurcan topu Abdülkerim'e gönderdi ama pas sonuçsuz kaldı. 47. dakikada Monaco tehlikeli bir atak geliştirdi ve bir penaltı kazandı. 49. Dakika civarında Zakaria penaltıyı kullandı. Uğurcan penaltıyı kurtardı ve Sane bir çalımla sonradan ilerledi. Osimhen'e pas verildi. Top Monaco'ya kaptırıldı.
Ve burada zaten 1-0 olmuştu. Değişiklik ne zaman tabii yapıldı? Kaleci değişikliği 68. dakikada Monaco'ya kornerde buldu ve Günay topu tutamadı. Top 1-0'a. Evet, bu 68. dakika çok önemli bir dakikaydı. Bizim kalecimiz Günay hiç ısınmamış bir haldeydi. Zaten tutulacak bir topu orada bir şaşkınlık geçirdiler ve top bu şans eseri de yani Galatasaray kalesine girmiş oldu. Hiç umulmadık bir anda, umulmadık böyle bir gol yiyerek herhalde işte maçın sonucu da böyle sona erdi. Daha sonra 70. dakikada Yunus Osimhen'e pas verdi. Sonuçsuz kaldı. 71. dakikada Torreira'nın şutu out'a gitti. Monaco 76. dakikada kullandığı serbest vuruş tehlike olmasına rağmen işte golle sonuçlanmadı. 78. dakikada Barış ortası etkisiz kaldı. 79. dakika Monaco'dan gelen tehlikeli atakta sonuç vermedi. İşte son dakikalar böyle geçti. Monaco'nun 1-0 şeyiyle 98. dakikaya kadar devam etti. İşte 7-8 dakikalık bir uzatmayla sonuçta maç 1-0 Monaco'nun galibiyetiyle sona erdi. Gelelim performans değerlendirmesine. İkinci yarıda Galatasaray'ın temposu düştü. Osimhen yeterince topla buluşamadı. Icardi formsuzdu. Yunus oyuna girişi de fark yaratmadı. İlk yarıda topa hakimiyet varken ikinci yarıda avantaj kaybedildi. Fiziksel düşüş net bir şekilde hissedildi. Sonuç olarak Galatasaray bu yarıda zorlandı. Şampiyonlar Ligi'nde puan durumu açısından da işler zora sokuldu. Artık kalan maçlar iyi sonuç almak gerekecek. Topa sahip olma ve maç analizi de biraz yapalım. Birinci devrede Galatasaray %58, %42 oranında top sahipti ama rakibine göre daha fazla top tuttu. İkinci devrede ise yine %59'a %41 yine Galatasaray lehineydi ama iki yarıda da aslında topa sahip olması yüzdesi Galatasaray'ın lehineydi. Ancak burada eleştirilmesi gereken nokta da topa sahip olmanın galibiyet için tek başına yeterli olmadığı, asıl mesele top hakimiyetini etkili hücumlara ve isabetli şutlara dönüştürmemek oldu.
Yani Galatasaray topa sahip olsa da bu skora yansıtılmadı. Monaco daha az topla oynadığı, buna göre çok daha fazla tehlikeli oldu. Çok daha fazla goller atabilirdi. Bu da gösteriyor ki topu tutmak tek başına strateji değil. Bunu verimli hücumlara, kaleyi bulan şutlara bu çevirmek gerekiyor. Dolayısıyla Galatasaray bu maça topa sahip olma üstünlüğüne rağmen yeterli sonuca gidememesi, hücum etkinliğinin yetersizliği, bitiricilik eksikliği ortaya çıkıyor. Kısacası eleştiri noktası topa sahip olmak değil, o topu etkili kullanmaktır. Skora gitmek asıl önemli olan Galatasaray'ın bu konuda fazla çalışması, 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 sahip olduğu topları da hakimiyetini gole çevirmesi, çevirmesi, çevirmesi. Böyle dağa taşa topu atmamak lazım. Yahut da kaleciye teslim ediyorsun. Bu da Sané'nin yaptığı gibi birçok şutlar kalecinin eline veriliyor. Aslında Okan Hoca açıklamalarından, maçın gidişatından anlaşılan şu ki Galatasaray ilk yarıda oyunu iyi kurmuş, topa hakim olmuş ama ikinci yarıda fiziksel düşüş hem de sakatlıklar, kadro derinliği, eksikliği nedeniyle zorlanmış. Bu da gösteriyor ki sadece kaliteli oyunculara sahip olmak yetmiyor. Yani milyon, milyar liralık böyle oyuncuların olması, işte Sané'nin, Osimhen'in, işte diğer Uğurcan'ın zaten 300 küsür milyar euroluk bir takımın bu şekilde bu tempoda götürülmesi çok kötü bir sonuçtur. Ayrıca hocanın belirttiği gibi kadro planlamasında ve transferlerde de belki daha geniş bir rotasyon düşünülmeli. Şanssızlıklar üste gelmiş. Milli maç arası sonra sakatlıklar artmış. Bu takımı olumsuz etkilemiş. Ama günün sonunda sahada ikinci yarıda Okan Hoca ve taktik olarak da 3-4-1-2 dönmesi, performans düşüklüğüyle özellikle ikili mücadelelerde zayıf kalma, ikinci topları alamama gibi sorunların ortaya çıkmış olması da başarılı olamadı. Yani burada iki tane forvet Icardi ile Osimhen'i koyması bile bir şey ifade etmedi ve çok etkisiz kaldılar. Kısacası hocanın belirttiği kadro şeyi konusu yine incelenmeli. Kendisine daha başka yönler bulması gerekir.
Stoperlerin iyi çalışması gerekir. Kısacası burada eleştirecek nokta sadece topa sahip olmanın değil, bunu verimli kullanmanın, fiziksel direnci iki yarıya da yaymanın önemi çok önemlidir. Okan Hoca bunu kabul eder ama önlerindeki maçlara daha sağlam kadro yapısıyla çıkmayı planladıklarını belirtmektedir. Kapanışta ise sonuç, skor tabelası ağır 1-0 mağlubiyet. 1-0 da olsa ağır bir mağlubiyet. Mühim olan burada puan durumu. Yine 9 puanda kaldı. Hezimet değil ama aldığımız ders ağır oldu. Topa sahip olmak tek başına yetmiyor. Sonuç olarak ikinci yarıda hem ikili mücadelelerde hem de fiziksel dirençte geri düşen Galatasaray Monaco'nun korner golüne teslim oluyor. Okan Hoca ikinci yarıda yaptığı taktik dönüş hamlesi oyunu çevirmeye de yetmedi. Tam tersine takım çok açık verdi. Bu maç Şampiyonlar Ligi seviyesinde rotasyon derinliğinin, fizik kalitesinin ve bitiriciliğin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gösterdi. Artık tablo net. Topa sahip olmak istatistik kazandırır. Ama gol atamıyorsan maç kazanamazsın. Galatasaray önümüzdeki maçları kritik Şampiyonlar Ligi hayatta kalmanın yolu bitiricilik, taze enerji ve daha geniş bir kadro rotasyonu. Bugün Monaco üstün geldi ama hikaye henüz bitmedi. Aslanlar umarız ki bundan sonra daha diri, daha canlı ve ikinci devrenin sonunda daima galip gelsinler. Hepinize sevgili spor severler, sağlıklar diler, hoşça kalın dilerim.